Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Trabzonspor Fenerbahçe maçı ne zaman? Cumartesi günü, yani bugün saat 19'da oynanacak. İki takımın arasındaki puan durumuna bakalım. Fenerbahçe 29 puanla 1. sırada, Trabzonspor 23 puanla 7. sırada. O yüzden bu maç iki takım için de çok önemli. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.